Selamun Aleyküm Süleyman abi.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun.
Allah razı olsun.
Aynı zamanda başınız sağ olsun.
Sağ olun, siz de sağ olun.
Allah bir daha acı göstermesin.
Amin.
Süleyman abimiz biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde annesi vefat etti. Aynı zamanda da koronavirüs hastalığına yakalandı. Sizlere bu konuda bilgi verecek. Nasıl yakalandığını. Evet Süleyman abi.
Tamam.
Nasıl yakalandın koronavirüsü?
Bir sabah kalktım.
Evet.
Kahvaltı yapacağız. Ekmeği bir böleyim dedim. Hani parçalayayım ki yemem gerekir. Ellerim buz kesiyor. Hele parmak uçlarım tamamen buz kesiyor. Ekmeği bölemedim.
Evet.
Parçalayamadım. Zor kötek biraz şöyle böyle yedim. Dedim ki hanıma ben doğru doktora gideceğim. Herhalde ben dedim üşütmüşüm bayağı galiba. Gideyim de dedim bir öyle kendimize göre bir işte griple ilgili ilaçlar yazdırayım gelem dedim. O da dedi ki ben dedi zaten 5-6 gündür ben de hastayım dedi. Aynı senin gibi dedi. Söyle de dedi hani böyle böyle. Ben de dedim söyleyeyim ama yazarsa dedim sana da yazdıralım. Doktora gittim İbrahim Bey'e. Durumu anlattım. O biraz ilaçlar yazdı. Dedi ki 4 gün ilaçlarını kullan. Geçmezse de doğru hastaneye git. Koronaya yakalanmış olabilirsin dedi.
Evet.
Geldim eve. O gün o ilaçları kullandım. Ertesi günü akşama kadar da kullandım ilaçları. Tarife göre. Akşam oldu ben duramadım şimdi. Duramadım. Kardeşimin oğlu Osman'ı çağırdım. Gece. Özel arabayla doğru acile gittik. Acilde dedim ki ben böyle böyle ellerim donuyor, titriyorum.
Evet.
Ama vücudumda bir ısı var ama ellerimde yok, ayaklarımda yok. Kafam ağrıyor. Yani zıngır zıngır ötüyorum diyorum ben. Üşüyorum ben yani kendi kendime vücudum elliyor sıcak. Parmaklarım buz gibi. O dedi ki bir test yapalım amca dedi. İyi ki gelmişsiniz dedi. Korona olabilirsin dedi.
Osman dedi ki amca ben de yaptırayım bir gelmişken. İyi dedim, sen de yaptır oğlum. İkimiz de test yaptı. Orada biraz istirahat ettik. Bize dedi ki birer hap verdi saraplardan. Gidin ertesi günü dedi belli olasıya kadar dedi bekleyin. Olduktan sonra dedi hapları şu şekilde kullanın diye tarif verdi bize. Geldik. Akşam üzeri işte akşam ezanından sonra bakıldı internetten gerçekten koronaya yakalanmışız. Osman da yakalanmış, ben de yakalanmışım.
Evet.
İkimiz de yakalanmışız. Bu sefer ben yakalandığımı hanım duyunca dedi ki eyvah benim de dedi korona olabilirim dedi bu sefer. Benden gitmedi ilk önce. Ben korona değilim dedi. İyi dedik. Muharrem aradık, bizim Muharrem'i. Dayımın oğlu Muharrem aradık. Böyle böyle ya böyle, böyle ablamı bir hastaneye götür. O geldi hemen ertesi günü sabah aldı gitti onu. Onu da test yaptırdık. O da pozitif çıktı. Şimdi biz de ona da cevap verdi. Onun günde ben aynı şeyde belli oldu ikimizinki. Geldi de eve, sakın dışarı çıkmayın. İkiniz de koronasınız. Şu hapları işte şu şekilde kullanacaksınız. Geçmezse evet, 112'yi arayacaksınız. Biz geleceğiz, sizi götüreceğiz. İyi. Biz de durup dururken iyice böyle bozulmaya başladık. Yani biz o ilaçların şeyini beklemeden bozulmaya başladık.
Evet. Belirtileri başladı.
Belirtileri daha fazla olunca aradık 112'yi. Allah razı olsun. Dediler ki hemen geliyoruz. Gittik hastaneye. Geldiler, Allah razı olsun. Ambulans geldi. Aldı gitti bizi. Hemen orada dediler böyle böyle aldılar müşahede odasına. Bize serum taktılar. Dediler ki kan verdik. Kan sonucunda dediler sizi hastaneye alacağız. Biz de hazırlıksız gittik üstelik. Yani dedi ki belki geri eve döneriz hani. İyi. Hadi babam. Biz 8 gün hastanede yatıverdik.
Bolu Devlet Hastanesi'nde değil mi?
Bolu Devlet Hastanesi'nde 8 gün yatıverdik. Ama doktorundan hemşiresinden Allah razı olsun. Yani öyle baktılar ki bize.
İlacımızı saatinde getirip verdiler. Serumumuzu saatinde getirip taktılar. Kanlarımızı aldılar, tahlil ettiler. Ama bu arada tabii ki ne oldu bize? Yani şu etimiz kemiğimizden ayrıldı. Sözüm ona. Yani bir kilo yükü dahi kaldıracak takatimiz kalmadı ikimizin de. Heh, düşünün bir kere yani. Düşünün.
Ne kadar zor.
Yani sağına yatıyorsun 5 dakika olmuyor. Soluna yatıyorsun 5 dakika olmuyor. Sırtüstü yatıyorsun 5 dakika olmuyor. Haydi babam, oksijendir, ilaçlardır, haydi babam. Onlarla beraber 8 gün yattık. En sonunda doktor dedi ki hadi yırttınız paçayı. Kurtarttınız dedi.
Nasıl yemekler tadını bulabiliyor muydunuz?
Yemekler falan çok güzel.
Güzeldi.
Çok güzel geliyor. Geliyor ama Mustafa. Geliyor ama içtiğimiz su sanki zehir. İlk günlerde.
Tat alamıyorsunuz.
Zehir gibi tat alma ne? İçtiğin su zehir. Yemek yeme yok. Dilimiz oldu bölük bölük parça parça. Damağımız kabardı, diş etlerimiz kabardı. Düşün. Sadece çorba geliyordu. Çorbayı anca böyle kaşığıyla yutuyorduk. Çevirme, mevirme, ekmek kovak hiçbir şey yok. Ekmek de geliyor ama veriyorlar. Vermiyorlar değil. Her türlü şey var. Ama yiyecek adamı göster. De ki boğazdan geçiyor mu? Geçmiyor.
Evet.
Su biliyorsun, su acı mı? Değil. Ama içtiğin zaman zehir gibi geliyor. Yani Allah kimseyi düşürmesin öyle hallere.
Amin.
Heh. Tada bakıyorsun, dilinde tat yok. Hiçbir tat alamıyor. Hiç, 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 hiç. Zaten dilin ekmeği yemeği çevirecek durumda değil. Evet, değdiği zaman dilin yandı Allah türküsü çağırıyor. Yani bu şekilde yani. İlaçlarımızı verdiler. Orada serumumuzu taktılar. İğnelerimizi yaptılar. 8 gün zarfında son gün kanımızı aldılar, tahlil ettiler. Dediler ki siz evde bundan sonra devam edeceksiniz.
Evet.
Evde ilaçlarımızı verdiler. Kan inceltici ilaç verdiler evde vurunun diye. Her akşam 10 tane eşime, 10 tane bana. Kolumuzdan. Allah razı olsun o şekilde aşı ilacı gibi, iğnesi gibi küçük. Şeker iğnesi gibi böyle insan, isterse insan kendi kendine yapabilir. Onları 10 gün öyle kullandık. Ve eve çıkarken de ayrıca verdikleri ilaçları vardı hastaneden. Eczaneden aldıklarımız hariç. Onları kullandık. Şükürler olsun Allah'ın bugününe.
Şu anda şükürler olsun iyisiniz.
Şükür olsun. İyiyiz. Ama tamamen de atmış değiliz.
Evet.
Güç bakımından hani ben şöyle varayım da iki kürek şöyle atıvereyim. Atarsın. Ondan sonra kollarım koptu.
Küçük.
Tamam, o kadar.
Oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Heh, ben de teşekkür ederim.
Allah sağlık versin.
Amin. Cümleye sağlık versin.
Cümle alemize, hepimize.
En güzeli, en güzeli kurallara uymak.
Evet. Önerin kurallara uymak.
Nedir? Kurallara uymak. Maskese maske. Tak kardeşim, ne var?
Maske, mesafe, temizlik.
Mesafe, temizlik. Ne var maske takmakta?
Bakanımızın dediği gibi. Bu kadar basit.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet. Çok mu?
Niye kaybediyorsun? Ne kaybediyorsun yani? Ben anlamıyorum. Maske takmakla ne kaybediyorsun? Kendini koruyorsun, karşındakini koruyorsun.
Çok haklısın. Evet.
Bu ya, bu. Bunu yaşayan bilir bak. Bazıları dan diye gelebilir yani, hani derler, eşekten düşün gelsin yanıma diye.
Evet. Yaşamak gerekiyor değil mi?
Yaşamak gerekiyor. Bunu yaşayan adam bilir. Bazıları der ki, o ya beni nerede görecek? Vay ben de öyle diyordum, beni nerede görecek diye. Ben de öyle diyordum, beni nerede görecek bu hastalık, bu şey diye. Ama geldi de bilemiyorsun nereden geldiğini. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Kardeşlerime önerim. Devletin vermiş olduğu direktörler doğrultusunda ne diyor? Maskeni tak. Mesafeni koru.
O kadar basit.
Temizliğini yap. Keyfine bak.
Tamam.
Hepsi bu kadar yani.
Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ben de teşekkür ederim.